Şimdi. Açılmış mı? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars karışık oynayacağız. Bir Brawl Stars bir de Car Parking oynayacağız. Serseri Mortis aldım. Serseri Mortis'le ne yapmanız gerekenleri yapacağız. Serseri Mortis çalıda saklanıp önünüze biri çıktığında dalmak için. Arkadaşlar, bende bir sürü hiper şarj var ama en sevdiğim hiper şarj Frank'in. Frank 47 rütbe. Mortis'i de biraz yükseltiyorum. Mesela şöyle. Şu mor olana kadar bekliyorsunuz. Sonra böyle mesela yok, olmadı bu. Takımınızda Colt varsa böyle iyidir. Arkanızdan gelip size yardım etmek için başkalarına dalabilir. Ama siz yine de önleminizi alın. En iyi şekilde Mortis oynuyorsanız. Ya da boş verin, dalın gitsin ya. Mesela ben yendim. Daha demin yenemedim, şimdi yendim. Siz de böyle olabilirsiniz. İlla ki olur. Ya mesela şu an Mace'e yenildim. Şu an doğdum. Gittim de belki onu öldüreceğim. Yani şans, yani güzel oynamanıza değil, taktikli oynamanıza bağlı. Şimdi mesela hiper şarjla öldüreceğim bunları. Colt hayır. Frank varmış. Şimdi hiper şarjım doldu. Hiper şarjımı kullanacağım. Ama nerede? Nerede kullanacağım? Arkadaşlar, sizden tek ricam like atıp abone olun. <coughs> Ya of be. Hiper şarj çöp oldu arkadaşlar. Öf, sinirlendim ya. Gel buraya, gel buraya, eşek sıpası. Seni de öldüreceğim. Sinirlendim çünküsü. Öldüremedim. Vuramıyor, vurulmuyor arkadaşlar. Cikta muş muş muş. Sen oradan dal, ben buradan dalayım, sıkıştıralım, gebertelim. Zıkkım ye, zıkkım ye. 3000 canı kaldı ya. Öf. İnşallah gol yemeyiz ha. Dal dal, ben de buradan dalıyorum. Anam babam dünya.
Lan kurtarın şunu. Elim burnuma gitti de burnumdan zümük geldi. Koltuğun altına sürerken bir anda anam geldi. Sen kız sen neredeysen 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 neredeysen. Hadi. Hadi şey, aha aha. Koltuğa bak sen, içinden cin çıktı. Aha, attı da golü. Adam gibi adamına bir tebrikler vermeliyiz. Şöyle bir tebrikler verelim. Bugün sizlerle altın bir olmaya çalışacağız. Dakikamız yeterse. Bana bir şey çıkmaz ya. Arkadaşlar şeytan Mortis çıksın istiyorum ama çıkmıyor. Ay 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 ay, sıkıldım. Oyundan değil ama. Oynarken yoruluyorum. Yorulmaktan sıkıldım. Efsanevi çıkarsa siz bu yoruma ne yazarsınız onu yapacağım. Destansı karakter çıkarsa karakter de çıkmaz bana. Bende öyle bir şanssızlık var ki. Atıyorum şu efsanevi çıksın. Ondan aksesuar ya da eşya çıkar. Bu kadar. Başka bir şey çıkmaz yani. Oha, Kenji adamın 10 seviye. Ama bana ne, bende 2 4 5 tane hiper şarj var. 6 olacak. Daryl'ı alacağım. Sonra Stu'yu almayı düşünüyorum. Stu'nun hiper şarjı çünkü bayağı iyi arkadaşlar. Eyvah, ağzını burnunu kırayım. Didi mi? Yok. Karpuzlu meyve suyu. Ya. Her işi ben mi yapacağım ya? Bunlar da çok kötü oynuyor. Bak. Bazen de şanssız oluyorum işte. Aha aha. Hadi hızlı ol. Deli misin? At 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 at. Atacağın golü. Tamam neyse, Allah'tan girdi. Girmeseydim de dayak yiyordum benden. Ya bir yürü git arkadaş. Ha, öldür. Öldür hemen. Geber. Aha, eşek sıpası. Allah'tan atamadılar ha. Yoksa döverdim sizi. Hakikaten çok pis döverdim. Şöyle şöyle kenardan kenardan. Onu ortadan birisi alsan. Oğlum bana niye pas atıyorsunuz?
Oğlum şu an pas atılacak durumda değilim. Öf. İhanet. Gidin buradan. Oğlum bana dalmayın lan. Lan beni bir sal. He. Zıkkım ye, zıkkım ye. Ay. Ya yuh ya. Adamı öldürüyorum, gol atıyor ya. Öf. Şikayet edeyim diyeceğim de. Yok ya. Burada karakterle alakası varmış. Burada yüksek alacağın karakteri seçersen çok güzel olur. Seçtim arkadaşlar. Burada da Mortis seçeceğim. Bunun güçleri Mortis'e geçiyormuş ve daha da güçlü oluyor. Atıyorum Frank seçtiniz. Frank'i seçiyorsunuz burada da. Frank'in gücü iki katına çıkıyormuş. Öyleymiş. Aha, Stu'da hiper şarj varsa. Ya Fang ne ya? Fang bence kötü. Benim arkadaşımda da hiper şarjı var ama ben sevmiyorum. <coughs> Sanarsın çok sinirlendi. Hani çok iyi oynanıyordu? Bir adam öldüremedim lan. Yalancılar. Ben dedim sana Stu al diye. Beceremedi beceriksiz. Ya bir yürü git arkadaş. Maymun. Şemki Duygut. Yesin seni Gurgut. Kör kurt. Dur Mike. Dını Mike. Beğenileri cam kurun, cam kurun. Dalacağım da. Bu bana dalar diye korkuyorum. Dur bunun peşine gideceğim. Ya da giden vazgeçtim. Kalacağım yoksa. Anam. Anam babam. Dayım teyzem. Amcam yengem. Ya oğlum. Al. Ona da mı gebermedi? Eşşoğlu eşek seni. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi. Koltuğun altına sürerken anam odaya girdi. Kız sen ne değilsen ne değilsen ne değilsen ne değilsen. Bunu baba pirolar bilir. Hayır.
Ay Allah senin cezanı vermesin. Ey Allah'ım ya. Ne tebrikler aldım, Allah sizden razı olsun. Daha yeni Mortis çıkarmış yuh sana ya. Şuradan. Ya bir de şey ya, Mortis yeni çıkartmış. Yuh sana. Ah sana, ah sana. Hayır, Daryl seç. Ya da Crow seç. Seçersen onu senin ağzını burnunu bırak. Tamam Leon, okey. Duyuyor mu lan bunlar beni? Bazıları sağır rolü yapıyor. Aa, arkadaşlar Ulu Gazi İlkokulu'nda olan var mı? Ben Ulu Gazi <clears throat> İlkokulu'ndayım. Ve bugün sinema geldi. Ve 4. ve 3. sınıflar yürüyüşe çıktı. İsmim Yusuf Ayaz, 4C'denim. Ya öf. Hep de mi knockout gelir abi ya? Psikolojim bozuldu. Ağzınızı burnunuzu kırayım sizin. Ne? Dondurmadı. Senin gibi oyunum ben ya. Nasıl dondurmaz? Ha tamam, Allah'tan Leon öldürdü. Hiperim doldu mu benim lan? He dolmuş. He ağzınız burnunuz kirduklarım. Kötülük peşindeyim. Şimdi bunlar kesin hiper şarjım yok zannediyor. Ama ben bunu killeyeceğim. Gel sen gel. Ben bu çalma. Ağzını burnunu kırdığımın. Eşşoğlu eşeği. Tebrikler veren olacak mı? Yok, vermiyorlar. Vermeyin. Aha, 1000 tane de şey aldık. XP. Piu ti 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 Ahmet Muhsin. Ti ti piu ti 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 Ahmet Muhsin. Piu ti ti ti. Nerede Ahmet Muhsin? 1000 tane golden. Golden golden golden. Çiki bum bum çiki bum bum. Çiki bum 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 çiki bum bum çiki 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 bum bum. Görevli olan soygunda görev varmış. Frank soygunda iyidir bence.
14'te biter inşallah da. Eyvah, nanay olmayalım şimdi. 15'e yakın videoyu bitirmem gerekiyor ve 2 dakikaymış. Allah'ım inşallah hızlı olur. Lan maç 30 saniyeymiş. 2,5 saniye. Ya Chuck'ın taktiğini biliyorum ya. Ortaya atacak bir tane. Sonra karşı takımın şeyini atacak. Bla bla bla. Hadi lan. Ağzını burnunu kırdıkımın. Aşağı oğlu aşağı. Ya vuramadım ultiyi. Cuk bir şeyler yap cuk. Çok bir şeyler yap. Bir de bir daha ölürsem videoyu kapatıyorum, şaka. Ha, hadi dal. Ama kesin kaybettik biz ya. Ya. Hay seni gidi hain. Ya bir git. Ya geber. Hayır. Heh. Hadi hızlı olun. Beton ekibi. Hadi. Kesin geberdik ya. Kupa gidecek boş boş. Bir dakikam kaldı. Nanayım. Arkadaşlar durdurayım ben. Durun bir dakika. Arkadaşlar son 3 saniyede hallettim. 3 saniye içinde hallettim. Oh. Ama bu da iyi oynadı. Tebrikler. Ay zorluydu. Tamam arkadaşlar, görüşürüz.